Seni biraz bir <laughs> ittirmek zorundayım biliyor musun? Dönmem lazım çünkü dönemeyeceğiz büyük ihtimalle. Dorseyi takacağız galiba arkadaşlar. Aman diyeyim. Aman diyeyim, şöyle bir vites attık, kurtardık. Evet. Yollar bayağı dar bu arada. Buraya tırla girmeyeceksin. Tırla gideceksen sen öteki yoldan gideceksin. Burası dar yol. Bak şimdi zibilyon tane viraj çıkacağız. Başladık. Haydi hayırlısı. Arkamızdaki yük çok ağır değil. Ben şu dorseden alayım mı dedim. Ya bu en ucuz dorse. Hani bunu alırız, dorsemizi falan süsleriz. Işık görünümlü çizimlerimizi falan filan yaparız. Ondan sonraki aşamada dorse ile beraber ben yük taşırsam, levelim şu an düşük olduğu için az para kazanıyorum. Onun farkındayım. Ben dorse alıp yük taşısam mı daha mantıklı, yoksa dorse yerine parayı biriktirmek mi daha mantıklı? Yeni bir tır almak için. Yeni bir tıra baktığın zaman şu anlık ihtiyacımız var mı? Çok fazla yok. Bir dorse daha bir tatlı durabilir. İlk aşamada daha bir keyif verebilir. Ama dorse bize kazanç vermeyecekse, biz 4-5 tane iş yapmam gerekecekse ben o dorsenin parasını çıkartmak için, yeni kasa Scania almak için para biriktiriyoruz bu arada, biliyorsunuzdur. Para biriktirmeye devam edeyim. Ne yapayım, bir yorumlara fikirlerinizi yazın. Vallahi bu konuda fikir lazım bize. Bu konuda fikir lazım. Tır mı alalım? Tır için para biriktirmeye mi devam edelim aynı şekilde böyle? Yoksa dorse mi alalım? Asıl mesele bu. Hangisi daha mantıklı?